Her şey çok güzel olacak.
İnsanın doğup büyüdüğü ilçeye faydası olmazsa Antalya'ya ve ülkesine olmaz. Allah'ım bana bu canı verdi. Benim doğup büyüdüğüm işte Korkuteli, Antalya olmak üzere sevgili Antalyalıları, kimseyi de ötekileştirmiyoruz. Çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Yapmam gereken ne varsa sizi hiç aldatmadım, hiç kandırmadım. Söz Muhittin Böcek söz olarak ne söylediysem elli sekiz mahallemde yapılması gereken ne varsa Korkuteli'nde yapılacaktır. Arkadaşlar, hizmetin hasedi olmaz. Biz halka hizmeti hakka hizmet olarak yaptık bugünlere kadar. Yaptığımız iyiliklerle, bıraktığımız projelerle anılırız. Bize destek olan olmayan bütün vatandaşlarımızın emrinde olacağımı söylemiştim. Ve dört yıldır Allah'ın izniyle, sizlerin destekleriyle, çalışma arkadaşlarımla, vatandaşımızla köprü vazifesi gören muhtarlarımızla, sivil toplum örgütleriyle beraber çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Korkmadık, yılmadık. Yardımları keser dediler, fazlasını yaptık. Maaş ödeyemez dediler. on üç bin beş yüz çalışma arkadaşım var. Onların maaşlarını günü geçmeden ödedim. Yerelden kalkınma ile ilgili Korkuteli'ne elimizden geldiğince muhtarlarımızın talebi doğrultusunda çalışmalarımızı yaptık. altmış sekiz milyona mal olacak. Tam dört ay içerisinde kurutma fabrikamız devreye girecek.
Sayın Muhittin Böcek, Bahçeyaka Köyü'nün hakiki evladı. Sadece bir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak değil, Korkuteli'nin topraklarından yetişmiş, Antalya'yı yöneten bir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak görmeli. Biz Büyükşehir Belediye Başkanı'na özel destek olmalıyız.
İyi ki böyle bir başkanımız var. Çok seviyoruz. Her zaman sıkıntılarımızda yanımızda.
Her dediğimizi daire başkanlarına anında iletip isteklerimizi yerine getirdi. Muhittin Başkanıma teşekkür ederim.
Her türlü desteği tarımda, köylere elinden geleni yapıyor. Hiç yardımlarını esirgemiyor. Kendilerine buradan çok çok teşekkürler.
Her şey çok güzel olacak.